Merhabalar, Gerçek Tat kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte hem ekonomik hem de çok besleyici nohut çorbası yapacağız. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağını alıp bir adet doğramış olduğumuz kuru soğanlı ve 2 diş sarımsağı ekleyip soteliyoruz. 2 su bardağı haşlamış olduğumuz nohutları tenceremize alıyoruz. Üzerine 7 su bardağı sıcak su ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip yarım saat kadar orta ateşte çorbamızı pişiriyoruz. Ve blenderdan geçiriyoruz. Baharat olarak istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı zerdeçal kullandım. Baharatları da ekledikten sonra 5 dakika kadar daha çorbamızı pişirelim. 1 yemek kaşığı tereyağını eritip içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyoruz ve çorbamızı servis yapıyoruz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.